Gördüğünüz gibi her taraf buz. Bu havada biz ne yapıyoruz? Şu kağıt parçasına otuz dolar para verdik. Şambiyerle kayıyoruz. Bu kadar kalabalık olacağını bilseydik bu soğukta gelmezdik.
But I'm like, hey, come here for a second.
Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Snow tubing'e gidiyoruz.
Snow tubing'e gitmeyip donmuş göl üstünde de yürüyeceğiz.
Tamam.
Hadi adventure'a başlayalım. Gölün kıyısına geldik. Kahvemizi aldık, sıcak kahvemizi. Tim Hortons sponsor olmadı bize. Gördüğünüz gibi buzul çağından çıkma bir yerde yaşıyoruz. Buzların, karların dalgalarını görebiliyoruz. Donuyoruk. Donuyoruk.
Geçen sene de bu kadar da buraya geldim.
İnsanlar, insanlar yürüyerek buraları şey yapmışlar, yol yapmışlar. Ama neye fayda? Buzuldan bir tepe. Gördüğünüz gibi her taraf buz. Evet arkadaşlar, gölün üstüne geldik. Şu an göl kenarındayız. Gördüğünüz şu karşıdaki küçük buzul dağları dalgalar yüzünden oluşmuş. Normalde burası bir kumsal, beach olarak kullanıyorlar. Şu an biz de o dalgaların oluşturduğu şeyin üstündeyiz burada. Bir buzul dağı gibi bir şey olmuş ufacık. Çok kaygan, her taraf buz. Düşmemek için zor duruyoruz. Kayarak gidiyoruz. Sıcak kahvelerimizi de aldık.
Yalnız ben sıcak kahve almadım. Ben soğuk kahve aldım.
Sen istisnasın.
Ay
Her taraf buz. Bizim burada ne işimiz var diye düşünmeden kendimizi alıkoyamıyoruz.
soğuk ya.
Şuradan kenardan daha net bir şekilde görebilirsiniz. Yani buz kütlesini. İnşallah kaymazsam. Gördüğünüz gibi dalgaların oluşturduğu buz yani. Şu an eksi on beş, eksi on sekiz derece arasında bir hava sıcaklığı var. Bu karşıda gördüğünüz dümdüz yer ova değil maalesef. Donmuş göl.
Hadi arabaya gidelim mi?
Tamamen donmuş. Aşağı yukarı yirmi santim yirmi beş santim buz kalınlığı var.
Bunlar da bizim köylüler. Hava çok soğuk olduğu için göl ziyaretimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok soğuktur. Yani şuradan görebilirsiniz ki bütün kayaların üst tarafları buz tutmuş. Her taraf donmuş. Bu havada biz ne yapıyoruz ben de bilmiyorum vallahi. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Mekanın adı The Rock. Şöyle ufak bir dağın tepesine şambiyerleri koymuşlar, aşağı kayıyorlar. Bakalım biz de deneyimleyeceğiz. Hepsini videoya alacağız. Asıl buraya geliş amacımız bu çocukları eğlendirmek. Baksana, kaskını da taktı kafaya maşallah. Bir şey olmaz artık düşse de.
Tipime baksana ya.
Mekan böyle. Şurada ateş yanıyor. Çocuklar eğleniyorlar. Herkes birbirini eğlendirme derdinde.
Haydi ateşin başına.
Şurada snowboard yapan insanlar, çocuklar, küçükler var. Burada skating yapıyorlar. Kayak yapanlar var. Ateşte ısınanlar var. Şuradaki şambiyerlerle kayacağız. Yakından şambiyerleri çekeyim size. Bizim aldığımız appointment dört ile altı arasında, aşağı yukarı bir yirmi dakika kadar erken geldik. İşlemleri halletmek için. Bildiğiniz araba şambiyeri, araba şambiyerine kılıf yapıp tubing diye bizi kandırıyorlar. Gördüğünüz gibi boyut boyut ayırmışlar küçükten büyüğe. Herkes burada. Ticketlarını içeriden alıp ya da online alıp şöyle yukarıya çıkıyorlar. Yukarıdan bırakıyorlar, kayıyorlar aşağı. Öyle ikili üçlü bir şekilde kayabiliyorsunuz. Kar görmüş köylüler ısınıyor burada ateş başında. Elin Rufasından gelip eksi on beş derecede ateş bulunca hemen ısınıyorlar. Çok yaklaşma, kapak sıcaktır, montun yanar.
Ben amca kolumu kırdım.
You don't have to have a smoke when you're in job. No, huh? Cigarette?
Şimdi ofis dışarıdaymış. Yanlış kapıdan girmişiz. Şurada kapıdan alacağız. Hi there. We have a like four ticket.
For four people?
Yeah, for four people, yeah.
Çekiyor musun?
Mm.
I'm one meter something. The, the, the scale. Scale! Am I tall enough?
Çocuk montlarına dair her şeyi biliyorum okullarda tanıştıkta artık görünce tanıyorum bu montu.
Okay, I'm way taller.
Belli tip mont hep herkese.
Thank you so much. Şimdi arkadaşlar ticketlarımızı aldık. Bu çift taraflı böyle yapışkan. Bunu buraya ilk başta yapıştırıyorsunuz. Sonra katlıyorsunuz. Böyle burada duruyor. Marka. Bir dünya markası. Şu kağıt parçasına otuz dolar para verdik.
Ya ben çok iyi ya. Nereden aldınız?
Costco'dan almıştık herhalde gel geldiğimiz zaman.
Benimki de Costco'dan. Ama bu daha sıcak tutuyor. Bu da yine okey ama.
Tek sıkıntısı çok şey bu. Hissetmiyorsun ya. Elini kullanamıyorsun mesela. Çok rahat.
Bu da böyle. İnşallah gidelim.
Bunu böyle yapıştırıyoruz. Oradaki adamlar bunlara bakıyorlar. Diyorlar ki tamam, bunlar bilet almışlar. Bunları bindirelim.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Evet Rukiş Hanım, heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım. Çok istiyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Çok kolaymış gibi gözüküyor snowboard.
Kanada'da en az hasarla e, yapabileceğim spor aktivitesi bu.
Hani yaparsın gibi gözüküyor. Onun için çok zorlanıyorum. Çok fazla Bana da öyle geliyordu.
<laughs> Kar aktivitesi.
İlk kayarken lan çok kolay gibi duruyor dışarıdan.
Yani bak şu tepeyi geçtikten sonra işim rahat.
Şambiyerle kayıyoruz. Buna ne demişler? Tubing demişler ama bildiğin kamyon tekeri şambiyeri. Farkı var mı? Yok yani. Hani aha. Kamyon tekeri şambiyerine kılıf giydirmişler.
Bak. Bak benim adım Rukiye Çetinkaya.
Milleti kandırıyorlar.
Rock. Ben şöyle çekme aşkım, çok kötü görünüyorum. Atkımı unutmuşum bugün. Fatih'in kar maskesini takmak zorunda kaldım. Suriler gibiyim.
Thousands of people is waiting on the line. Daha yukarı çıkacağız. Ve önümüzde aşağı yukarı elli kişi var. Bu kadar kalabalık olacağını bilseydik bu soğukta gelmezdik. yirmi dakikalık bekleyişin ardından yavaş yavaş
İşte gire, direkt geçiyorlar baksana.
lifte yaklaşabiliyoruz.
Ha. Bu, yo, Blue Mount'ta fark etmiyor ya.
Çok fazla sıra var. Çok kalabalık.
Sizin pes olması da geçiyor.
Uzun bir bekleyişin ardından bindik. Yukarı çıkıyoruz. Bakalım bizi neler bekleyecek. İlk defa böyle bir deneyim. İlk defa bu kadar yüksek bir dağın oradan aşağı doğru kayacağız. Yirmiye gidiyoruz diyeceğiz. Değil mi Rukiş? Rukiş story derdinde. Koyun can derdinde. Kar yağıyor. Manzara güzel. Hava biraz ılıdı sanki. Kar yağdıktan sonra hava biraz ılıdı sanki. Ha? İnsanlar kayıyorlar. Gidiyorlar. Dalgalan Kanada bayrağı. Kanada bayrağı dalgalanıyor. Evet arkadaşlar. Dağ manzarası bu şekilde. Ufak bir tepenin ardından yirmiye doğru kayacak. Thank you. Gel bu tarafa. Çocukluğumuza geri dönüyoruz. Şu diğer elemanın yanına geçin.
Ortadan kayalım, o taraf.
So can we go all together, right?
Hayır.
Girls. Okay. Put your back right here.
Geri.
Back right here.
Like that.
Yeah. You do the same.
Oh, wait, wait.
Okay, hang on to each other.
Ben senin yanına geleyim mi?
Ha? Rukiye yanıma gelsin, sen karşıya geç.
Dur onu şey yapma. Gel buraya otur. Pratik.
Sen beni sağlam tut.
Hop out.
Heyecanlı çocuk ya.
Put your back right here.
Niye beklediğimizi anladım şimdi. Sanki bir küçük balon alsak. Ya.
Yeah, that's okay. Let's go.
Okay.
Is it hurt? Aa, acıyor, acıyor.
Kaldır kaldır bacaklarını aşağı. Nasıldı?
Çok eğlenceli.
Evet, saat şu an dört kırk beş oldu ve biz hala ikinci seferimizi yapmak üzere yukarıya çıkamamış bulunmaktayız.
Akşam olmadan dört sefer yapabilirsek dua ediyoruz. Kişi başı otuz dolar verdik. Ve kırk beş dakikadır sıra bekliyoruz. İlkinde dörtlü kaydık. Bayağı hızlandık. Çok zevkliydi. Bu sefer şimdi ikili ikili kayacağız. Ya da onlar tekli kayacak, biz ikili kayacağız. Çok daha güzel video ve story çekeceğiz. Hadi bakalım hayırlısı. Kar yağışı durmadı. Hala aynı. Biraz azaldı ama ışıkları yaktılar. Ve çok kalabalık arkadaşlar. Bayağı bir sıra var aşağı doğru. Yani sıra çok geç geliyor o yüzden. Bir de çok yavaş ilerliyorlar. Bunlar da safety first olduğu için, yani güvenlik öncelikli. O yüzden bekliyoruz. Buraya ayrı bir sıra yapmışlar. Season pass'i olanlar, yani e, sezonluk üyeliği olanlar direkt hiç beklemeden çıkıyor. Kaynak yapıyor ileriye. E, ama biz bilet alıp gelenler burada beklemek zorundayız bu kalabalığı. Şimdi Snow Track'e bindik. Yukarı doğru çıkıyoruz. İkili ikili kayacağız. Ama kırk beş dakika süre bekledik yani. kırk beş dakika bekledik. İkinci kez binebilmek için. Çok fazla sıra var. O yüzden şeyi sordum. Oradaki görevliye ne zaman hani gelsek daha az sıra bekleriz. Diyor ki hafta sonu hep böyle çocuklarla aileler geliyor falan diyor. O yüzden kalabalık oluyor diyor. Ama weekend'de diyor biraz daha az oluyor. Yani hafta içi daha az kalabalık oluyor diyor. Hafta içi gelirseniz daha çok kayabilirsiniz diyor. Daha fazla eğlenebilirsiniz diyor. Ama bilmiyorum, bakalım. Burnumuz akmaya başladı. Soğuktur ha. Manzaramız bu şekilde. Ama şöyle bir şey var. Bu kadar soğuk olmasına rağmen aileyle yapılan aktiviteler insanın içini ısıtıyor. Dipnot. Ailenizle ortak şeyler yapın. Şimdi tepeye çıktık. Şambiyerlerimize oturacağız ve kayacağız. Dur, ikimiz beraber kayacağız. Hello.
Hello.
How's it going?
You're fine.
So I'll take uh, that for me. And then just put yours in your tube.
Like this?
Yeah, yeah. Uh, there you go. Now everybody's gonna sit with their back to the rock logo.
Okay. So I'm gonna sit this side.
So sit like away.
Where should I sit?
Gidiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah. Heh. Ah, bilmiyorum şeklim şemalim nasıl ama şu an yüzüm donmuş durumda. Soğuktan felç geçiriyor. <laughs> Nasıldı?
Çok güzel ya. O ilk kayma anı var ya, o zaman çok iyi hissettiriyor.
Tam yokuştan aşağı geldiğin zaman değil mi?
Aynen ama yüzüm dondu şu an.
Yani şöyle yapması zevkli. Ama bu sırayı beklemesi bir tık sıkıcı.
İyi zaman ne zaman?
Sordum. Şey dedi, hafta sonu herkes ailesiyle geldiği için kalabalık oluyor dedi.
Hı hı.
Ama hafta içi gelirseniz dedi daha az kalabalık olur dedi. Genelde hafta içi bir tık daha az kalabalık oluyor dedi.
Ya şu an bizim hani bir kere yapabildik. Maksimum üç ya da dört yaparız herhalde bir saat içinde.
Bir saatte iki kere kaydık. Evet.
Aynen dört olur maksimum.
Nasıldı?
Ha?
Nasıldı?
Yana çarptım. <laughs>
Nasıl oldu?
Nasıl kaydınız?
Vallahi kötüydü ya.
Niye?
<laughs> Yana çarptım, sonra döndüm. Hepsi yüzüme girdi. Bütün kar.
Senin nasıldı tek başına kayma experience'ın?
Zevkli. Snowboard kadar değil ama zevkli.
Ne yaptın?
Evet. Arkadaşlar Ugg bot almayın. Üşüyor. Her türlü üşüyor. Antep'ten geldik.
What?
Vallahi yağmış.
It is really cold, eh?
Buddy, when you go down the hill and the snow's hitting you in the face, it's awesome.
The wind, wind is killing. Wind, wind is killing.
I mean, I can't see anything.
Yeah.
My eyeballs are frozen.
Yeah.
And everyone's going, oh my God, we're gonna fall out. Like, yes, that's right. Woohoo, keep going.
But it's a fun activity, eh?
Oh my God. Yeah.
Like if you go like two people, it's
Now, if you really don't like someone, what you do is you grab some snow in your hand and you shove it in their face, tell them, give them a face wash. That's what you do if you don't like them.
yeah.
Or you're pissed off with them. Like, hey, come here for a second. And they get cold and mad.
Yeah, yeah, yeah. Ha. Pişti oldunuz.
Zaten Kanada'da dört kişiden biri bunu giyiyor.
Evet. Marka reklam değildir arkadaşlar.
How is your day going so far?
Very good.
Ha?
Very good. It's very good. This is my top activity.
Şu an dördüncü seferimizi kaymak üzere yukarıya çıkıyoruz. Ve sıra olmadığı için bayağı eğlenceli hale geldi gibi. Hiç kimse sıra beklemiyor. Herkes evine gitti. Hava karardı. Ve aşağı yukarı yarım saatimiz var. Yarım saatte kayabildiğimiz kadar kayıp zevkini çıkarmaya çalışıyoruz. Verdiğimiz paranın hakkını almaya çalışıyoruz. Ha? Az da değil, otuz dolar para verdik yani şimdi. otuz dolar ne demek? Hemen convert. dokuz yüz lira. dokuz lira şambiyerle kaymaya siz olsanız verir miydiniz? Yorumlarda buluşalım. <laughs> Bin tane eleman var <laughs> takipçilerim diye.
E, herkes benden feyiz alıyor aşkım.
Ha. Öyle öyle.
Biz de gidelim, biz de gidelim.
Arkadaşlar burada kayak ve snowboard da yapılıyor. Bu tepeye kadar çıkıyorsunuz. Buradan aşağı kayıyorsunuz. Çocuklar için güzel bir yer. Dangerous değil yani, tehlikeli değil. Ee, zevk veren bir şey. Ya da yeni öğreniyorsanız ya da yeni öğretmeye çalışıyorsanız güzel bir mekan. Burada insanlar birikmeye başlamış. Kanada bayrağı dalgalanıyor. Dayılarımız bizi güler yüzle karşılıyor. Küçük dağın tepesine çıktık. Eksi on beş derece dışarısı arkadaşlar, şaka değil. Yep, we are ready.
Yes, ready.
yirmi gidiyorum. yirmi gidiyorum. Oğlum bu güzelmiş bak. Üçüncüsü güzelmiş, zıplıyorsun ortada.
Ne?
Üçüncüsü güzelmiş, zıplıyorsun ortada.
Ne yapıyor?
Ortada zıplama yeri var üçüncüde, orada zıplıyorsun.
Hmm.
Diğerlerinde yok.
Kırmızıyı bana ver ya. Ben kırmızıyı seviyorum.
Ha.
<laughs> Çok iyi.
Koş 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 koş.
Çok güzel.
Güzel aktivitemiz.
Sen otur balonun içine, ben seni çekeceğim.
Hayır hayır.
Otur balonun içine. Heh, şunu tut eline.
Allah. Çok iyi. Ertuğrul. Hadi.
Çekiyor şu an.
<laughs> Karın tadını Urfa'dan gelmiş bir çocuk çıkardı.
Oh güzel. Zıplama yeri var. Şurada zıplıyorsun. Dörtlü kayalım. Bu sefer dörtlü kaymayı deneyeceğiz. Birbirimize kenetleneceğiz. Hep beraber gideceğiz aşağı. Heyecanlı mısınız? <laughs> Ayaklara bak.
You guys ready?
Yap.
Sana bir şey diyeyim mi? Dörtlü çok daha zevkli oluyor. Tekli kaymak.
Aha sonuna kadar geliyor.
Bak sonuna kadar geldin görüyor musun? Normalde ben
yedi senedir Kanada'dayım ama hiç tecrübe etmemiştik.
Sen
Arkadaşlar şu karın yağışının güzelliğine bakın ya. Işık da çok güzel. Huzur verici. Kar çok güzel yağıyor ya.
ya her yer o kadar güzel ki bak.
Kar çok güzel yağıyor.
Çok güzel yağıyor.
Sanki uzay boşluğundasın gibi ya.
Çok güzel.
Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve videomuzu likelamayı unutmayınız. Çünkü yüz abonemiz var. Bunu yukarılara çıkartmamız lazım.
Evet. Bir gün acaba ünlü YouTuber olacak mıyım?
Aha. Biraz kırk fırın ekmeği yememiz lazım bunun için ama. Ya YouTuber olmak hikaye zevkine video çekelim.
Neyse ya biz zaten
Bu zevke sizi de ortak edelim.
anılarımızı
Hep beraber eğlenelim. Maksat bu.
maksat anıları biriktiririz.
Yoksa Allah şükür parayı başka yerlerden kazanıyoruz. Böyle deyince sanki uyuşturucu satıyormuşuz gibi oldu. <laughs> İnşaatçıyız kardeş.
Öldürmedik ya. Allah ne yapmasın seni.
Böyle mutlu oluyoruz.